Sola dönün.
Selamünaleyküm dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, neredeyiz? Salzburg sınırları içerisindeyiz. Yük almaya gidiyoruz dostlar. Salzburg'dan bir firmadan yük alacağız.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Ardından da
Sağa dönün.
teslimat adresine doğru yükümüzü götüreceğiz. Umarım güzel bir yolculuk olur.
Sola dönmeye hazırlanın.
Sağ salim varacağımız yere varırız. Yükümüzü teslim ederiz.
Sola dönün.
Evet, bir sağa bir sola dönüyoruz. Avusturya'yı da keşfetmemiştim biliyorsunuz.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Artık bir iki video daha buradayım. Sonrasında da yeni maceralara atılacağız inşallah.
Sola dönün.
Yeni bir tır yaptım.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Scania markasını da söyleyeyim. Güzel bir Scania tırı oluşturdum.
Sağ çıkışı kullanın.
Güzel de bir dorse ile tırımızı uyumlu hale getirdik. Güzel bir kombin oluşturduk. Nasipse o tırla Hollanda, Belçika, İngiltere falan o taraflara geçmeyi düşünüyorum. Bayağıdır oralara gitmemiştim. Birkaç sene oluyor yani, öyle söyleyeyim. Yani gezip görmek, keşfetmek güzel olur uzun bir aradan sonra.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Değişimleri görürüz. Çünkü oyun güncellemeler aldı, etti. Neler değişmiş, ne olmuş, ne bitmiş hep birlikte görürüz.
Sağ çıkışı kullanın.
Evet, hızlı girdik. Hani sert de çevirmek istemedim direksiyonu, araç savrulur dedim.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Öyle deyin, öyle düşününce de haliyle çarptım.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Gerçi araba boştu ya, ben niye sert manevra yapmadım ki orada?
Sağdan devam edin.
Bir an dolu gibi al şey yaptım. Sert dönmeyeyim dedim. Pardon, buradan değilmiş, bir ileriden.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Evet, Salzburg içi bayağı geniş.
Sola dönün.
Bir yerden bir yere gitmek il içinde uzun sürebiliyor. Ambulans yol verdi bize sağ olsun. Normalde bizim ona yol vermemiz lazım.
Sağa dönün.
Neyse.
Yorulduk ama değdi.
Evet, Sunbuildiers şirketine girişimizi yapıyoruz. Yükümüzü buradan alacağız dostlar. Evet, yük hazır. Yükleme sahasına doğru devam ediyoruz.
Evet, şöyle dış kameramıza da geçtik. Güzel bir mekan. Böyle mekanda da aracı dıştan görelim. Manevralarımızı güzel güzel yapalım. Evet, paletleri yükleyeceğiz dostlar buradan. Evet dostlar, yükümüz yüklendi. Boş palet götürüyoruz. Avusturya Salzburg'dan çıkışımızı yapacağız. Yine Avusturya içerisinde Linç'e doğru götüreceğiz yükümüzü.
Sola dön.
Bir dakika oğlum, sola mı dedi bu? Konuşurken şeyi kaçırdım ne dediğini. Navigasyona baktım. Sol gösteriyor. Dönelim hemen. Evet, ışık da yeşil yandı. Geçin bakalım.
Sağa dönün.
Evet, buradan da sağa döneceğiz. Evet dostlar, gününüz nasıl geçiyor? Umarım iyi geçiyordur. Keyfiniz, neşeniz yerindedir. Evet, daf ile sezon finaline yaklaşıyoruz.
Solda kalın ve sonra sola dönün. Sola dönün.
Gülfem Zengin'in daf aracını bayağı bir kullandık. Güzel deneyimler yaşadık hep beraber. Sonradan belki bir daha kullanabilirim ama sezon finali yapacağım. Kendi yeni oluşturduğum araca geçiş yapacağım. Onunla yeni maceralara hep birlikte yelken açacağız. Evet. Otobana da çıktık. Soldan Actros kaptırdı gidiyor vallahi. Neyse sen görürsün. Bekle. Yükümüz yirmi iki ton falan. Ağır büyük. O yüzden fazla böyle iyi hızlanamıyoruz. <laughs> Bu arada anahtarı takmayı unutmuşuz biz. Neyse. Takalım bari. Süsü bozmayalım. Tespih de burada anasını satayım.
Soldan devam edin.
Hep unutmuşuz. Lafa daldık, şeye daldık, sohbet muhabbet derken ben hiç görmedi gözüm orayı. Halbuki bir kenarda duruyordu önümde.
Neyse. Bu arada kadraja da laptop giriyor. Ufak laptop yapmıştım. Onu da göstermiştim bir videomda sizlere. Tam on iki on üç yaşımdayken falan yapmıştım.
Soldan devam edin.
Laptopum durun, yanı, laptopun yanında duran küçük laptopu. Samsung'un bir laptopu. Böyle dergide görmüştüm. Teknoloji dergilerini severim ben. Okumayı falan. Orada bir el üstü bilgisayar görmüştüm. Hoşuma gitmişti. Neden bunun maketini yapmayayım demiştim. Sonra onun maketini yaptım. Tabi marka Samsung değildi. Ben Samsung hoşuma git-, hoşuma giden bir marka olduğu için Samsung olarak koydum markasını. Oo, bu arada manzara efsane. Oo, Avusturya'nın işte böyle güzel şeyleri var. Alp dağları var. Vadileri, yamaçları, doğası bir başka gerçekten. Bu arada kaptırdık gidiyoruz biz. Hızımız yüz on yedi falan. Şu dijital göstergede de görüyorsunuzdur zaten. on ikinci vites yüz on yedi kilometre hızla seyrediyoruz Avusturya yollarında. Ve yüksek hızda da bazen keyif veriyor. Acayip böyle araç da böyle sallanıyor ya. bir kırk yedi ile gelen güncellemeyle sallantı hissiyatı gerçekten güzel oldu. Ayrı bir gerçekçilik verdi oyuna. Daha böyle yola gittiğini hissettiriyor insana. Adeta oyun değil de bir yaşam gibi. Evet, yüz yirmi yedi kilometre hız. Bu gösterge de yüz otuza kadarını gösteriyor tabletteki.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Araç yüz otuzu geçiyor ama o ibre yüz otuza geldi mi daha ilerlemiyor.
Sağ çıkışı kullanın.
yüz otuza kadarını gösterebiliyor. Retarder yandı, yandı. Yaktık retarderi be. Hey mübarek. Of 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 of. Cayır cayır yanıyor retarder. Efsane be. Retarderi kim icat ettiyse vallahi muhteşem bir şey ya. Sesi özellikle. Çekiyorsun şöyle cart diye. Evet, bu arada Linç'e keşfedildi. Linç'e geldik.
Evet. Çok bir yolumuz kalmadı artık.
Soldan devam edin.
Soldan devam edecekmişiz biz. Edelim o halde. Sağ taraf Prag'a falan gidiyor. Çek Cumhuriyeti'ne falan. Biz Linçe'nin işlerine doğru gireceğiz. Sanayi bölgesine.
Soldan devam edin.
Aynı şekilde yine soldan dedi. Praha yazıyordu. O da Çek Cumhuriyeti'nde değil mi ya? Çektik retarderi. Of of of, yandı yandı yandı. Evet, iki kademe daha yükselttim şeyi. Gücü azalttım yani. Gerçekten durdurma gücü iyi retarderin. Gerçektekine benzer mi? Orasını bilemem artık. Seni bir sollamak istiyorum ama gaza bastın, neyse. Devam edelim biz. Sağa geçebiliriz. O da gaza bastı. Tırcı yolunda gerek derler. Sağ şerit bizim şeridimiz. Mümkün olduğunca sağ şeritten gideceğiz. Bayağı da dar sokak videoları çektik biliyorsunuz. İçimiz dışımız dar sokak doldu artık.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Şöyle arada bir bu tarz uzun yol videoları da atmaya çalışacağım.
Sağ çıkışı kullanın.
Aslımızı koruyalım abi. Haftada da kaç pazar atıyorum.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Çarşamba, cuma haftada üç video.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Onun dışındaki günlerde shorts videoları falan atmaya çalışıyorum. Yani her günü değerlendirmeye çalışıyorum. Öyle söyleyeyim.
Sola dönmeye hazırlanın.
Evet, sola döneceğiz. Şirkete geldik.
Sola dönün ve sonra sola dönün.
Postbit diyor soldan.
Sola dönün. Son durağa geldiniz.
Evet. Park alanını gördük. Yanaşacağımız rampa belli. Güzel de bir rampa. Aşağı doğru ineceğiz falan. Öyle yanaştıracağız. Yaktık dörtlüleri. Şöyle arkamıza baka baka aracı yanaştırmaya başlayalım biz. Evet, kontrollü bir şekilde çok hız yapmadan sakin sakin yanaştıracağız.
Evet, böyle bu kamera açısıyla da yanaşmak güzel oluyor bazen. Bu oyunda en çok hoşuma giden şey zaten rampa yanaşmak. Rampalara yanaşma becerimi bayağı bir geliştirdim. Geliştirmeye de, teknikler kazanmaya da çalışıyorum. Dar sokak tecrübesi de edindik zaten. Evet, parkımız başarılı. Evet dostlar, güzel bir video oldu. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer maceralarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlar.